Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Kültür Sanat Muhabirleri Derneği tarafından hazırlanan Deprem Bölgesinde Kültürel Varlıkların Yeniden Anlamı Projesi kapsamında dokuz ilde yirmiden fazla kültürel mirası sizin için yerinde inceledik. Yakın zamanda il olan, yüz ölçü bakımından Türkiye'nin en küçük illerinden biri olan ama kadim medeniyetlerin de diyarı Kilis'teyiz. Kilis'te Mezopotamya'da yer alması bakımından değerli kültürel varlıklara sahip bir şehir. Biz bunların hepsine ilgili olduğumuz için Paleolitik çağdan Birinci Dünya Savaşı'na kadar, takılardan mutfak eşyasına kadar, baltalardan silahlara kadar, sabunhane binasında olmasından dolayı sabun üretiminin detaylı anlatımından günümüzde Kilis'te bulunan önemli yerlerin maketlerine kadar her şeyi içinde barındıran, yaşayan bir müzedeyiz. Kilis Sabunhane Müzesi'ndeyiz. Bu sabunhane olarak kullanılan bina bin sekiz yüz seksenli yıllarda yapılmış ve bin dokuz yüz altmış yılına kadar zeytinyağı ve sabunhane imalathanesi olarak işlevini sürdürmüş. İnşa edildiği yıllarda Kilis'in en büyük zeytinyağı ve sabunhane imalathanesi olarak bilinmekteydi. Bina da en az içindekiler kadar ilgi çekici. Çünkü sabun üretimi yapılırken kullanılan pek çok mühendislik detayına sahip. Öncelikle sabun yapmak için getirilen zeytinlerden yağ çıkarıldıktan sonra o yağlar bu depolarda saklanıyordu. Bozulmadan saklanan zeytinyağları sonrasında bir sıkma işleminden daha geçirilip sabun yapılmak üzere kaynatılacağı kazana getiriliyordu. Kazanın altında ateş yakmak için bölüm var ve oradan o kocaman kazanda sabun kaynatılıyor. Serme ve kesme işleminden sonra ise sabunlar özel yapılan çatı katında düzgünce dizilip kurutuluyordu. Sabunhane müzesi olduğu için sabun kısmını öncelikle anlatalım dedik. Burası hem arkeoloji müzesi hem de etnografya müzesi diyebiliriz. Paleolitik çağ ve sonrasından pek çok gündelik kullanılan eşya barındıran müzede çakmak taşlarından yüzüklere, kılıçlardan bileziklere kadar her şeyi bulmak mümkün. Ama bizim ilgimizi en çok çeken şey içerisinde bulunan çok sayıda maket oldu. Cam yapımından dericiliğe, sabun yapımını anlatan çok sayıda maketten Kilis'te bulunan diğer kültür varlıklarına, Osmanlı döneminden han maketlerinden Memlük Osmanlı Savaşı'ndaki cepheleri gösteren maketlere, Osmanlı döneminden gerçeğine yakın ölçülerde olan atlı okçulardan Kurtuluş Savaşı'nda Kilis'te kullanılmış top ve başında bekleyen asker maketine kadar her şeyin maketini bulmak mümkün.
Deprem bölgesinde kültürel varlıkların yeniden anlamı projemiz kapsamında on binlerce yıllık tarihiyle onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış illerimizin kültürel geçmişi, Kültür Bakanlığımızca altı Şubat depremlerine karşı dimdik ayakta durarak bize geçmişten mesajlar vermeye devam eden kültürel varlıklarımızın yeniden anlam kazanabilmesi için aslına uygun şekilde restore edilerek halka açılıyor. Deprem bölgesinde kültürel varlıkların yeniden anlamı projemizde kültürel miraslarımızın hem deprem öncesi hem de deprem sonrası durumlarını anlamaya, anlatmaya ve göstermeye çalıştık.